Merhaba, ben Mine Ekinci, Kodak Uykuları Değişimi Derneği'nin kurucusu ve genel koordinatörüyüm.
Ben aslında böyle kendim bildim bileli toplumsal bir şeyler yapmak istiyordum. Yani çocukken böyle defterlerim vardı ve orada böyle planlar yapıyordum. Bayramlarda falan böyle bizim ev çok kalabalık olurdu ve hep şey konuşulurdu, işte siyaset konuşulurdu. Herkes bir şeylerden şikayet ederdi. Ve ben şeyin rahatsızlığını çok hissederdim. Ya nasıl oluyor da saatlerce insanlar şikayet ediyor ve buna dair hiçbir şey yapmıyorlar. Ve hep böyle işte ben buna dair bir şeyler yapayım. Yani böyle işte insanların mutsuz olduğu, memnun olmadığı şeylere dair bir şeyler yapayım diye düşünüyordum. Ve çocukken işte bunun yolunun siyasetten geçtiğini düşünüyordum. O yüzden hiç düşünmeden işte siyaset bilimi okudum üniversitede de. Ama sonra zamanla şeyi gördüm. O işte yani ben güç kazanayım ve işte ben bir şeyleri yoluna koyayım değil de aslında böyle hani herkesin güçlenmesini sağlamak, herkesin daha güçlü bireyler olmasını sağlamak, işte herkesin o şikayet ettikleri, mutsuz oldukları, hayata dair değiştirmek istedikleri ne varsa yapabilecekleri alanları sağlamak sanırım gitgide daha önemli hale geldi. Ve sonrasında da eğitim alanında çalışmaya karar vermiş oldum ve bu alanda çalışmaya başladım. Hakikaten böyle kalbimi çarptıran ne var şu anda hayatımda? Hakikaten benim hayatımın, ben kendi hayatımda bu daha çevremdeki büyük hayata nasıl katkı koyabilirim? Benim buradaki anlamım ne olabilir? Bu işte ekosistemdeki yerim nedir'i sorgulamak ve onu bulduktan sonra da onu takip edebilmek. İşte o zorluklar karşına bir şeyler çıktığında dirayetli olabilmek. Ben böyle başarıyı bütün bunlarla tanımlıyorum. Genç kadın olarak bir işte girişimcilik yoluna girmek, yeni bir şeyler başlatmaya çalışmak, insanları etrafınızda toplamak çok kolay bir şey değil. Avantajlarını da görüyorsunuz bu arada. Benim deneyimim işte özellikle böyle bürokrasiyle iletişim kurduğunuzda ya da daha büyük kurumlara gittiğinizde işte belki herkese böyle hanımlarla hitap edilirken size herkes isminizle hitap ediyor oluyor. Yani siz çalışmaya devam ettikçe, yaptıkça bir şekilde karşılığını alıyorsunuz. Bazı insanların tavrı değişiyor, bazılarınki değişmiyor ama bu aslında sizin yaptığınız işi ve etkisini değiştirmiyor. Genç kadın olmanın dezavantajları altında ezilmemek lazım. Ve şöyle bir avantajı da var. Genelde böyle insanlar bir yandan sizden daha az korkuyorlar. İşte ben belki böyle 50'li yaşlarında bir erkek olarak derneği kursam çok daha temkinli davranılabilirdi. İşte biraz daha kolay bazı yerlere girebilmenizi sağlayan, biraz daha kolay diyalog kurmanızı sağlayan bir tarafı da var.
Güçlü kadın bence zorluklara karşı böyle gardını indirmeyen, o zorlukları öğrenme fırsatları olarak gören ve hayatın doğal bir parçası olarak gören ve o zorluklarla beraber hayatta ilerleyebilen kadın demek diye düşünüyorum. Bir yandan da işte kendi yolunu çizen, kendi kararlarını alan ve bütün bunları yaparken bir taraftan da her şeyi tek başıma yapacağım, her şeyi ben üstlenebilirim de demeyen, etrafından destek almaya da çok açık olan ve onların destekleriyle de güçlenen kadın diye düşünüyorum.
SheMakes'in bir parçası olmak için sen de hemen hikayeni paylaş.